Ashabın inandığı şeyler de, bir evliyanın inandığı şeyler de aynı, bir avamın inandığı da aynıdır. Bu bakımdan artmaz eksilmez. Onlar diyorlar ki artar eksilir, yani ibadetler çoğaldıkça imanın nuru artar demektir. Kuvveti artar demektir. Yoksa iman maddeleri artar derse o zaman neuzubillah iman değişir olur ki neuzubillah o zaman Allah muhafaza. O zaman adam dinden çıkar, öyle değil. İman artar eksilir meselesinde o itilaf lafzidir. Aslında temelde bir itilaf yoktur. Biz diyoruz ki iman sayı bakımında iman maddeleri aynıdır. Kur'an'ın tamamına inandık. Efendimiz Aleyhisselam getirdiği kat'i hükümlerin tamamına inandık. Bitti. Onlar diyor ki aynı şekilde iman böyledir ama bir de onun Peygamber Aleyhisselam imanıyla ashabın imanı bizimki aynı değil. Ha nedir o? Kuvvet farklılığı var. Yani yakin farklılığı var. O bakımdan iman ameller işlendikçe imanın kuvveti artar. Ameller yapılmazsa, namaz niyaz kılınmazsa ondan sonra da adam inkar da eder. Neuzubillah. O yüzden ameller imanda kuvveti artırır, parlaklığı artırır. Yoksa iman edilen şeylerin sayısı artmaz. Adam biri dese ki la edri el kafir fil cenneti ev fin nar. Kafir cennette mi cehennemde mi bilmiyorum dese bu adam kafir olur. Çünkü Müslümanlar cennettedir. Kafirler cehennemdedir. İşte Yahudiler cennete gidecek diyen adam, Hristiyan cennete gidecek diyen adam buraya girer. Neuzubillah. Yahudi ve Hristiyanlar Efendimiz Aleyhisselam'ı kabul etmediği için cehennemi boylayacaklar. Hani Efendimiz Aleyhisselam'ı peygamber olarak kabul etmiyorlar ha. Yoksa o sizin peygamberiniz diyor. Arapların peygamberi diyor falan bir şey diyor. Ayrı şey. Ben onu peygamber kabul ettim. Onun getirdiği dini kabul ettim demesi lazım. Demek ki kafirler cehennemdedir. Müslüman cennettedir netice diyeceksin. La etrükün nakde liyezil nesiyeti. Peşini diyor veresiye için bırakmam. Bunu niçin diyor? Cevabın likavli ta'ad dünya lil ahireti. Ya ahiret için dünyayı bırak. Şu dünya için boş ver, ahirete yönel. Ahireti kazanman için dünyayı biraz terk et diyorsun adama. Adam diyor ki peşin varken veresiyeyi ne yapacağım diyor. Peşin dünyaya. Bu adam diyor dinden çıkar. Ene muhalledun. Ben ebediyim dese bir adam dinden çıkar. Ebediyet yok. Ölüm var, ölüm. Nasrani hayrun minel Yahudi. Hristiyan Yahudiden daha hayırlıdır derse dinden çıkar. Niye? Lenne esbetel hayriyete limahu kabihun şer'an ve aklen. Dinen ve aklen pis, çirkin olan Hristiyan için hayırlı demiş oldu. Ne diyecek? Şöyle diyecek yani Yahudi şerrun minen nasraniyeti. Hristiyandan daha şerlidir. Öyle değil mi? Dünyada Yahudilerin her yerde parmağı var. Her rezillikte parmağı var. Hristiyanlar da papazlar vasıtasıyla gidiyorlar.
Onlara papazları sokmuşlar. Bize de sahte ilahiyatçıları sokmuşlar. Her yerde parmağı var bu Yahudinin. Dolayısıyla Yahudi Hristiyandan daha şerlidir. Veya Hristiyan Yahudiden daha ehvendir, az şerlidir diyeceksin. Hayırlı demeyeceksin. Hayır, Allah'ın iyi dediği şeydir. Allah kafir iyi demiyor ki. Necis diyor onlara ya. O yüzden diyalog miyalog diyenler çok yanlış yapıyor. Diyalog yok. Onlara tebliğ var. Komşuluk muamelesi var. Olmadı cihat var. Eleste bir Müslümin, sen Müslüman değil misin diyor adama. Cevap la değilim diyor. Neuzubillah. Bu zaman dinden çıkar. İttakillâhe ve la tefal. Ya Allah'tan kork, böyle yapma diyen adama la esma kelameke ve efal cezan. Sözünü dinlemiyorum. Ne yaparsan yap diyor. Ya Allah-u Teala'dan kork diyor adam ona. Seni takmıyorum diyor ona. Bu şekilde adam dinden çıkar. Katlu fulan, evdemi fulan helal. Falancıyı öldürmek, kanını dökmek helaldir, mübahtır dese, onun Müslüman olduğunu bildiği halde, öldürülmesi yasak olduğunu bildiği halde helaldir, mübahtır dese dinden çıkar. Çünkü Müslüman öldürmek caiz değil. Bu şekilde deyip adam birisinin öldürülmesini güzeldir, doğru dese, öbürü de doğru dedin, sadak de, ahsen de, güzel yaptın deyip başkası onu tasdik etse o da dinden çıkar. Malu fulanın nül müslim li halalün. Filancı Müslüman malı bana helaldir dese, halbuki helal olacak bir sebep yoktur. Bu durumda Müslüman malını kendi helal görmesi de harama helal dediği için dinden çıkar diyor. Ya. Kul hakkı çok tehlikeli. Bir idareci, bir sultan haksız yere adamları öldürüyor mesela. Diyelim Esed var ya gavur. Orada Müslüman öldürüyor. Öbürü de dese ki iyi etti, hasetti dese o da dinden çıkar. Ya. Leyteni lem eslüm ila hazel vakt. Şu ana kadar keşke Müslüman olmasaydım dese. Hatta Erisü Ebi, babası kafirmiş. Babama malını bana kalsaydı keşke dese bu adam dinden çıkar. Mal için dini terk ediyor. Görüyor musun? Biri diyor ona ki ya kafir, ya mecusi, ya Yahudi, ya Hristiyan diyor ona. Öteki ne diyor ona biliyor musun? Nahnu kezalik, biz de öyleyiz diyor. Neuzubillah. O da onun gibi olur ha. Ya. Ene mülhidun. Mülhid, ben mülhidim diyor adam. Mülhid dinden sapmış diyen de kafir olur.
Ve bir tebcilli kafir, kafire hürmet etmesi sebebiyle de dinden çıkar. Hatta lev selleme alel zimmiyi tebcilen, tazim için, hürmet için bir zimmiye, Hristiyan ve Yahudi'ye selam verse kafir olur. Tazim için ha. Ona değer verse. Ve kavlil mecusi ya üstaz. Tebcilen ona değer vererek ey hocam, efendim. Ha diyor ya, papaz efendi diyorlar ya. Tazim için diyorsa dinden çıkar ha. Ya. El haramı ehabbu ileyye minel halal. Haram bana helaldan daha hoştur dese dinden çıkar. Ya. Haramlara helal inansa, helallara haram inansa dinden çıkar. Niye? Çünkü Allah'ın hükmüdür. Nimel emru eklül haram. Haram yemek ne güzel iştir dese dinden çıkar. Ehabbul hamrı ve la asburu anha kıyle yükferu. Yani şarap içmek ne güzel, dayanamıyorum dese bu şekilde kafir olur. Yoksa nefsini uyup içse kötüdür, ne yapayım alırsın dese öyle olmaz ama severek, yani bunu iyi göstererek derse olmaz. O zaman dinden çıkar. Yani haramı helal yaparsa veya haramla alay ederse dinden çıkıyor. Livata haram olduğunu bildiği halde haram değildir dese ya dinden çıkar. Zulüm, zina, adam öldürmek gibi kati haramların keşke helal olsaydı temenni etse bunlardan dolayı ne diyor? Adam dinden çıkar. Böyle tasaddaka ala fakirin şeyyen minel mali haram. Haram maldan, mesela faiz parasından fakire sadaka veriyor ama veya cüz sevabe, ondan sevap beklese kafir olur diyor. Küfür olur. Ya. Ve alimel fakir bizalike feda'a lehu. Kafir de, fakir de bunu bilse haram olduğunu biliyor, adama dua ediyor. O da onun gibi olur diyor. O da onun gibi dinden çıkar diyor ha. Ve emmenel muti küffira bak. Veren adam da amin dese o da ikisi beraber kafir olur diyor. Ne kadar acayip iş. O yüzden faiz parasıyla hayır iş olmaz. Adamı günaha sokma yani. Bir adam dinden çıkar ya. Bir Müslümanın ağzına sövse dinden çıkar. Ve tutallaku imrettuhu bayinen diyor. Hanımı boş olur ondan. Ya. İnsanlara sövenler var. Çok acayip hayvana sövenler var. Bunlar çok tehlikeli. Ve la sebbe ta'amen bi kelimetil cima yükferin. Yani rezil rezil sözlerle yemeklere, yiyecek maddesini sövse dinden çıkar diyorlar. Hayvana, eti yenen bir hayvana veya suya küfür etse diyor böyle, sövse yani. İmam-ı Azam'a dinden çıkar, İmam-ı göre çıkmaz diyorlar. İhtilaflı.
Ve men ibtela bi musibatin mütenevviaten. Değişik değişik musibetlerle bir adam imtihan edilse, hastalık oldu, ameliyat oldu, parası çalındı. Böyle imtihan da Allah Teala sevdiğini imtihan eder. Bu adam kalktı. Ahaste bi mali. Allah isteme diyor. Diyor ki malımı aldın, oğlumu aldın, rahatsız keza şuyumu aldın, buyumu aldın. Femaza nefalu ya da maza tefalu. Şimdi daha ne yapacaksın? Diye Allah Teala böyle gök kafa kaldırıyor. Ha? Femaza bakiye. Tabi bir şey bırakmadın. Böyle yani Allah-u Teala'nın verdiği hükümlere, kadere razı olmazsa bu adam dine çıkar diyor. Allah-u Teala'nın verdiği hediye de güzeldir. Bela da güzeldir. O güzelliği anlamak lazım. Ve men kâle zalimi innehu adilun. Bir zalim için bu adam adaletlidir dese yükfer, kafir olur. Bir kezel umerâ'u fi zamanina, bak 150-200 sene yazılmış kitap. Bu zamanki diyor, o zamanki idareciler de böyledir. Lennum cairune yakini, kesinlikle onlarda zulüm var diyor. Haksızlık var ya. O yüzden idarecilerin her sözüne doğrudur demeyin diyor. Hemen sümmiyel cevre adlen küfre. Kim zulme adalet derse kafir olur. Ne yapalım, idare edelim falan demek lazım. O yüzden arkadaşlar işleri anlamadan doğru mu eğri mi deme, hemen şey etme, karar etme. Bir derslik daha kalsın da inşallah haftaya konuyu şey yaparız. Başka kitaplarda da var. Bu bahisler çok fazla yani. Ama bizim şey yapacağımız size yani bilhassa şu televizyon denen melanet, onların programlarını izleyenler, oradaki olaylara bakanlar, oralardaki meseleleri araştırmadan, öğrenmeden doğrudur, iyidir, güzeldir deyip şey yapanlar çok tehlikelidir. O yüzden arkadaşlar lütfen yani ilim erbabının sözünden ayrılmayalım. Ehl-i sünnet ulemasının sözünden ayrılmayalım. Soru olarak varsa soru şey yapalım. Değilse bizim sitemizde bayağı sorular vardı. Acayip acayip sorular soruyorlar arkadaşlar. Yani insanların aklına gelmeyen şeyler. Kadına el vermek.
Mahremi olmayan bir kadını evlenmek helaldir demiş bak. Böyle sapıklar var. Böyle Avrupa'da bir cemaat varmış diyor. Mahremi olmayan kadına evlenmek lazım diyor. Ne demek istiyorsalar yani. Yani tutmak manasındaysa olmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mahremi olmayan hiçbir kadına tutmamıştır. Kim ne derse desin. Öyle bir delil yok. Hiçbir rivayet yok. Üstelik tutmadığına dair bir sürü rivayet var. Elimiz kanadığı zaman abdest nasıl alacağız diyor. Durmasını bekleyecek miyiz? Kan yara bandı mı takacağız? Yara bandıyla beraber durdurabiliyorsan yara bandı takarsın. Durdurursun. Böylece abdestini alırsın. Ama tabii bandın dışına çıkmayacak. Yani sargı, bant sarıldığı zaman kan akıntısı olursa o bandın sargının dışında o renk görünmeyecek. Görülürse demek ki akıntı var. O yüzden iyice pamukla falan tıkarsın. Veya yere ufaksa bantlarsın, bakarsın, beklersin. Akıntı yoksa o şekilde kılabilirsin. Böcek çizimleri. Bu nakış makış şey var ya, onu soruyor. Yani nakış işlemeleri, çocukların elbiselerindeki çocuk böcek, yani hayvan canlı resimleri doğru değil arkadaşlar. Onlar hakkında çok tehdit var. Canlı resim olmasın. Değil mi? Canlı resmi olmasın. Efendimiz Aleyhisselam öyle bir, değil mi? Evine girmedi. Ayşe validemiz öyle almış ya. Evine girmedi. Sakal tıraş etmek diyor. Bu da bunu sormuş. Sakal tıraşı dört mezhepte haramdır. Sakal tıraş etmek haram değildir dese bir adam kafir olmuyor. Çünkü o bildiğimiz namaz, oruç gibi böyle katı değil. Zanni bir delille sabit olduğu için. Ama bidat oluyor. Günah oluyor. Tamam mı? Ya bu sünnettir ne olacak hafife almak çok doğru değil. Ancak alay ederse yüzümü temizledim deyip sakal tıraş etti adam ama yüzümü temizledim falan filan deyip de böyle sakalı alay ederse o zaman Allah muhafaza. Sünnetli alay adamı dinden çıkar, okumuştuk işte. Yapamıyorum, edemiyorum, nefsime uyuyorum, o ayrı şey. Allah-u Teala inşallah sakalı şerefi cümlemize nasip etsin. Sakal bırakanlara Efendimiz'in çok duası var ha. Allah-u Teala işlerini kolay etsin diyor. Sıkıntılarını yardıma çevirsin diyor. Sakal sünnettir. Efendimiz Aleyhisselam'ı kabirde gösterecekler ha. Ona bakacağız böyle tanımamız için biz de öyle olmamız lazım. Bu zat tanıyor musun? Bakacak adam tabii dünyada sünnetini yaşıyorsa tanıyacak. Değilse kem küm kem küm kamçıyı kafaya yiyecek. Adam çıkmış şimdi kabir azabını inkar ediyor.
Yani o Mehmet Okuyan. Şimdi onu sürdüler piyasaya. Her gün yeni bir tane ilahiyatçı bulup piyasaya sürüyorlar. Aklı, mantıklı, felsefi şeylerle neymiş? Psikolojik bir olaydır diyor. Öyle olsaydı diyor Firavun işte cesedini çıkarttılar işte diyor. Bak British Museum'da orada diyor cesedi duruyor. Kabir azabı olsaydı orada diyor cesedinde belli olurdu diyor. Kafaya bak. Allahu Teala istese adam yansın, yok olsun, paramparça olsun, denizlerde boğulsun, ne olsa olsun onun cesedini toplayıp ruh ile birleştirecek. Onu ahirete çıkaracak, diriltecek. Diriltmeyi yapan Allah. Diriltmeden evvel ne yapmaz? Her şey yapar. Bir. İkincisi hadis-i şerifler kul kabire konduğu zaman iki melek gelir, onu oturtur. Akrabalar, arkadaşları dönüp gider. O onların ayakkabılarının sesini işitir. Kim işitiyor? Ya. Kul kime denir? Beden ve ruh sahibine denir. Bütün ulema buna böyle mana vermiş. Bugün beyefendiler, ilahiyatçılar, profesörcüler akli bir iki yorumla beraber güya ehl-i sünnetin temellerinde değiştirecekler. Sen kim oluyorsun ya? Bu dinin sahibi Allah-u Teala'dır. Oraya indiğin zaman görürsün. O Firavun şimdi ne azap çekiyor? Onu o beden, o gördüğün beden duymaz onu. Anlamaz onu. Öyle olsa da aç kabri bak. Kabirde o zaman azap görünmesi lazımdı. Ya öyle olsa kimse daha kafir olmaz. Ama ara sıra da oluyor. Bakıyorsun adam dönmüş diyorlar. Kabir açtık adam eşek suratına dönmüş. Böyle var. Kimisi suratı yanmış. O da var. Ya bunlar olur ara sıra. İşte Abdullah bin Ömer bir gün dolaşıyormuş Bedir'de. Baktım diye bir adam çıktı diyor topraktan simsiyah. Peşinden başka birisi çıktı. O adamın boğazında zincirler vardı. O peşine çıkan elinde bir kamçıyla vuruyor. Kovalıyor onu, vuruyor. Vura vura onu tekrar kabre soktu. Koştum Efendimiz sana haber verdim diyor. O gördüğün diyor Ebu Cehil'di diyor. Ona melek zebani sürekli öyle kıyamete kadar azap ediyor. Bak bu da var. Ya Efendimiz Aleyhisselam gördü. Geçerken kabirlerden bunlar ikisi azap oluyor dedi. Bak Buhari'de var bu. Siz yok basit bir şeyden dolayı azap oluyor. Yoksa büyük bir şeyden değil ha. Çok basit sayıyorsunuz siz. O nedir? İdrar sıçrantısı, bir de söz gezdirmek. Ya. İdrar. Tuvalette temizliği doğru yapmazsan, üstüne başına atlatırsan, ayakta affedersin çişini yaparsan o zaman üstüne başına atlar illaki. Ya. O işte azap, kabir azabına sebep. Bir de nemime, söz gezdirmek. Bak bunlar hadis-i şerifte var. Belli. Sonra melekler onun iyi cevap verirse kabrini genişletiyorlar. Kabir cennet bahçesinin bahçedir diyor hadis-i şerifte. Veya cehennem çukurundan bir çukurdur diyor. Bunlar hep bilinen şeyler, yani müşahhas şeyler. Hayal değil, psikolojik değil.
Niye peki Firavun azap görünmüyor cesedinden? Sen uyuyorsun. Rüyanda çok sıkıntı bir rüya gördün. Terledin, bunaldın, bir canavar sana saldırıyor falan filan. Yanında hanımın var. O duymuyor. Bak o adam kim bilir ne ceza çekiyor orada ki sen onu görmüyorsun, görmüyoruz. Bizim gözümüz onu görse anlasa var ya biz öldürürüz, dayanamayız. Hayvanlar niye az yaşıyor? O azabın sesini duyuyorlar çünkü onlar. Ya. O yüzden senin gözünle değil o ahiret halleri kabir ahirete benzer. Bir bakıma dünyaya benzer. Dünyaya benzemesi kabir azabı arasında duruyor. Bazı günlerde, bazı zamanlarda azaltılıyor, duruyor. Bazen de durmuyor, bazen duruyor. O bakımdan dünyaya benziyor. Bir bakıma da ahirete benziyor çünkü azap şekli dünya şeklinden değil. Oranın hali ahiret hali, berzah alemidir. Dünya ile ahiret arasındaki başka bir alemdir. İnşallah Cenab-ı Hak itikadımızı muhafaza etsin. Bu şaşkınlara Cenab-ı Hak hidayet versin. Değilse onları haddini bildirsin. Başka birisi de diyalog hakkında soruyor. Diyalog hakkında ne soracaksın kardeşim? Diyalog yok. Ne yaparlarsa yanlış. Ya papazların derdi milleti dinsiz etmek. Onlara tabi olursanız Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Onlara tabi olursa sizi dininizden ederler. Gerisin geri dinsizliğe döndürürler. Bir başka ayette onlar gibi olmadıkça sizden asla razı olmazlar. Yani haçı boynuna takmadıkça, ezandaki minaredeki hilali kaldırıp haç takmadıkça onlar razı olmaz. Boşuna bekleme. O tavizi ver, bu tavizi ver. Razı olmaz. 100 senedir, 150 senedir, 200 sene uğraşıyorlar. Habire şunu yap, bunu yap. Yok Avrupa kriterleri, yok bilmem ne. Şunları, şu suyu böyle olacak. Avrupa Birliği kuralları, yok İnsan Hakları Mahkemesi falan filan. Ne var? Bizim lehimize ne var? Kur'an mı serbest oldu? Yok. Camiler mi çoğaldı? Yok. Kadınlar örtüsü mü arttı? Yok. Habire rezillik, ahlaksızlık, boşananlar çoğalıyor, içki tüketimi artıyor, rezil filmler çoğalıyor. Maalesef böyle bu iş. Gavurlarla dostluk bu demektir. Onlara meyletmeyin, ateş sizi yakalar diyor Cenab-ı Hak. Hiç kimse de size yardım edemez. Ya. Kafirlere dost olsa insan cehennemi kuşatmış oluyor. Cehennemin ateşine yapışmış oluyor. Onlar öldüğü zaman cehennemde çünkü. Sen ondan ne işin var ya? Sonra innemel müşrikün necesun. Kafirler necis, pislik. Geliyorlar büyük camilere, türbelere çırılçıplak giriyorlar. Turisttir gelsin görsün diyor. Neyi görecek be? Onda görecek göz olsa zaten uzaktan görür, tövbe eder gelir. Ya. Onların ne parası lazım ne bir şey lazım ya. Allahu Teala hidayet versin diye. Ne diyelim ya? Böylece işte bu kafirlere dostluk bu milletin başına çok büyük bela oldu ama yine de akıllanılmıyor. Sakalı Şerif ziyaret ediyor.
Hanımlar hasta zamanlarında sakal şerif ziyaret edebilir mi diyor. Kutsal emanetleri ziyaret edebilir mi? Tabi o cami dışındaysa olur. Abdestle gider, edeple gider. Salavat okur. İnşallah bu şekilde yani ziyarette bir sıkıntı yok. Kadınlar hayızlıyken, lohusa iken yani çocuk doğurmuşken 40 gün değil mi? Lohusa şeyi var. Hayızlıyken en fazla 10 gün hayız var. En aşağısı 3 gün. O dönemlerde Kur'an okuyamaz kendisi. Kur'an-ı Kerim'e tutamaz. Namaz kılamaz. Tavaf edemez. Kocasıyla ilişkiye giremez. Ama Kur'an dinler. Hocaysa, hanım hocaysa ne yapacak? Kelimeyi bölecek. Tek kelime olarak okumayacak. Ayrı ayrı bölecek. Yani kul huvallahu ehad ya. Kul mesela iki harftir. Onun artık bölemez de. Huve huvallahu ehad. Allahus samed. Böyle ayıracak. Hece hece yapacak ki komple okuyup Kur'an okumuş olmasın diye. Hanefi mezhebi böyle. Bizim yolumuz böyle. Başka mezhepte var mı yok mu o başka mezhebin meselesidir. Sen başka mezhebi yapmaya, mezhep işlemeye mecbur değilsin. Vazifen değil. Çünkü senin dinlemen lazım. Kadınsan, hastaysan Cenab-ı Hak seni affediyor. Otur dinlen. Tesbih eline al, zikret. Ya. Zikretmesi için de ona lazım, gün lazım demek. O halde arkadaşlar yani kendi başımıza iş çıkarmayalım. Yok o hasta olduğu zaman ne yapacak diyor. Hiç Kur'an okumayacak mı diyor. Kur'an'a uzak mı kalacak diyor. Ya üniversiteye gidiyor ya, işe gidiyor ya, orada uzak kalıyor ya. Otursun evinde aşağı. Kadının işte ne işi var? Kadınlar niçin yaratılmış? Kadınların yaratılış gayesi nedir? İstifraş. Ya. Erkekler imamet, peygamberlik, imamet, hilafet, cihat, cemaat vazifelerini yürütecek, ticareti falan. Kadınlar istifraş. Yani erkeğin nesil vasıtası, erkeğin arkadaşı, ona yardımcı olacak. Vazife, asıl vazife bu. Ya o vazife için ona Cenab-ı Hak ayda bir hasta oluyor, temizleniyor, tazeleniyor. Bu şekilde onun hali böyle. Allah'ın imtihanı. Bu imtihanı katlanırsa, kocasının da rızasını alırsa cennetlik. Daha ne arıyor? Kocasına hizmet eden kadın, ona hürmet eden, ona yardımcı olan bir kadın cennetlik.